Mustafa Topaloğlu uzaylı.
Abi sen uzaylı mısın?
Öyle sene değil mi? Bizim iş yerinde eski çalışan vardı. Bana diyordu, hep diyordu Mustafa Topaloğlu uzaylı diyordu. Ondan Kadıköy Bogası değildim.
Sana eskiden Mustafa Topaloğlu mu diyorlardı?
Yo hayır, eskiden bana boynuzlu kavat diyorlardı.
Niye?
Eski ustam Hamdi abi söylüyordu. Şenol abi söylüyordu.
Şenol'u tanıyorum. Niye söylüyordu sana? Neden? Yani
Şenol Vurkan, Vurkan. Benim eski ustam. Eski eski ustam Şenol Vurkan. Eski ustam. Şenol Vurkan.
dönerci değil miydi o?
Hayır, dönerci değil. Benim eski ustam. Eskiden bizim yanımızda çalışıyordu Zivella'da. Sonra bizim yanımızdan ayrıldı. Şimdi başka yerde çalışıyor. Abisiyle, Erdoğan abiyle. Erdoğan Vurkan'la. Erdoğan abi yani eski ustamla. Erdoğan abiyle Şenol abi benim eski ustam.
Ne anlatıyoruz biz?
Ama sen onları tanımıyorsun Mustafa abi. Benim eski ustalar. Onlar bizim bizim hayatımızdan sıktı gitti. Bizim